Evet.
Ondan sonra yine köyden, aynı köyden Ermeniler, Ermenistan'ı bilen 14-15 yaşında bir delikanlı varmış. Dedem demiş ki sen çık caminin penceresine bak ne yapıyor bu Ermeniler. Çıkmış demiş ki gözetle demiş ki Ali dayı tenekelerden gaz yağı getirdiler diyorlar, kadınlar çok ağlıyor, evvela bunların işini bitirelim.
Yani gözetlemeci olarak. Yani diyorlar ki ağlayan kadınları önce yakalım.
Önce yakalım.
Evet.
Gazları diyor, gaz yağını serptiler diyor caminin etrafına.
Evet.
Kibrit arıyorlar, bir kibrit bulamıyorlar ki ateş versinler.
Evet.
Bu ara diyor karşıdan bir atlı çıktı, 3, 5, 15, 20 atlı geliyor, kurşun gibi.
Evet.
Bitişik yakın köyde bir Ermeni köyü varmış, oranın papazı.
Evet.
Benim dedem de hocaymış, papazla hoca görüşüyorlarmış.
Evet. Evet. Evet.
O papaz geliyor, diyor Ermenice diyor ki, İncil'de var mı silahsız kişileri öldürmek, vurmak, kesmek, yakmak?
Evet. Evet.
Diyor vurdu, tek dolu tenekeler şeyle devirdi gazları. Kapıyı açtı, gelin anaları.
Yani papaz kurtardı.
Papaz kurtardı. Kurtarıyor.
İçlerinde dürüst papazlar da varmış yani.
Çıkar diyor. Hatta derler ki o gizli Müslüman olmuş. İyi akşamlar. Gizli Müslüman öyle derlermiş orada.
Ya sonuçta insan yani. İnsan olduğu için demek ki insanı duygusu fazla basmış.
Evet, evet, tabii. Evet.
Aslına bakarsan buyur.
Yani dinine bağlıymış demek ya. Efendim.
Ermenilerin papazları aslında yetiştirdiler taşnakları, taşnaklara katlettirdiler. Ama işlerine gerçekten ben de duydum, kitaplarını okudum. İnsanlığı yani insanlık sevdası olan papazları varmış. Buyur.
Ondan sonra efendime söyleyeyim. Dedemi sormuş. Anamın dedesini. Hocaymış. İşte hocayı Ermeniler şehit etmişmiş.
Evet.
Gitmiş diyor üzerine diyor ağlar diyor. Ondan sonra hepsini alıyor kendi köyüne götürüyor. Gece oradan kaçırıyor. Bir Türk köyüne diyor Muş'tan gelen Ermeniler azgındır. Sizin hepinizi öldürürler diyor.
He, yani buradan kaçın, öbür Muş'tan gelenleri ben zapt edemem diyor yani.
Muş'tan gelenler sizi zapt edemem diyor.
Anladım.
Öyle kaçıyorlar. O şekilde oradan geliyor Erzurum, Bayburt'a
Evet, Bayburt'ta çok büyük katliamlar olmuş, evet.
geliyorlar, kaçıyor bizimkiler. Ve bir de Perlik köyü var, Arpaçay'ın Perlik köyü. Orayı basmışlar. Erkekleri samanlıkta yakmışlar, kadınları camide. Aynı şekilde.
Evet. Bir de şu var hacı, kitaplarda böyle diyor, çoğu kitapta diyor, bir tane değil de. Çocuklarımızı fırının içine atıp pişirip milletimize yedirmeye kalktıklarına söylerler.
Ne diyorsun sen? Ne, arka...
Doğru mudur yani bunlar?
Doğru, hepsi doğrudur. Teyzemi birisi diyor ki Ermenistan'a götüreyim.
Atın tersini alıyor.
Yani genç teyzen tabii.
Genç güzel he. Kadın kendi
Bir de şunu sorayım. Kaç yaşlarındaymış yani teyzen?
yeni evliymiş daha. Yeni evliymiş.
He, anladım, anladım.
Ondan sonra kendini atıyor attan aşağı, Ermeni de düşürüyor.
Evet.
Ermeni de herhalde bir yeri incidi, kırıldı ki orada teyzemi öldürüyor.
Teyzeni orada öldürüyor.
Teyzemi öldürüyor.
Götüremedim diye.
Götüremez diye öldürüyor. Bir Türk de pusuda gözetliyormuş onları, saklanmış.
Evet, evet.
Bakıyor ki kadını öldürdü. Tutuyor, çekiyor onu, bir Kars çayı var. Nehirin kenarına, yarın altına, yar üstüne yıkıyor.
Evet, evet.
Ne zaman ki barışık oluyor, hudutlar kesiliyor. Dedem gidiyor ki kızını aramaya. O adam rastlıyor. Diyor Ali dayı hiç gitme. Senin kızını Ermeni falan yer öldürdü.
Falan yerde öldürdü. Evet.
İzine ben gidiyor cenazeye çıkarıyor, mezara koyuyor. Yani her tarafta yapmışlar katliam.
Doğru söylüyorsun hacım.
Katliamı yapmış.
Hacım bir daha memleketin ismini, adını söyler misin? Duysunlar.
Kars'ın Mezra köyünden, Merkez Mezra köyünden esas yerimiz Arpaçay.
Arpaçaylısınız.
Arpaçaylı. Anlıyorsun Arpaçay'a da işte orada hatta bir dedemi de benim yine babamın amcasını Kars'ta bak manifaturacıymış. Orada Ermeniler yine onu da şehit etmiş. Kars'ın içine
Hem malını gasp etmişler hem de
adamı şehit etmişler tabi.
katletmişler değil mi?
Çok katliam yapmışlar. Affedersin, söylemesi ayıp. Babaannem diyordu ki bir kadın geldi 70 yaşında falan var.
Evet.
Oturamıyor diyor.
Evet.
Öyle tecavüz.
Yani tecavüz etmişler. Böyle diyelim ki millet bilsin yani tecavüz etmişler.
Tabi.
Çünkü 6 yaşında, 7 yaşında çocuklarımıza tecavüz etmişler.
Tabi. Çocuğu atıyor hemen altına süngüyü tutuyormuş.
Evet, evet. Yani 6-7 yaşında, 8 yaşında, 9 yaşında çocuk bu yani, çocuk.
Tabii tabii.
Ki bir kişi, iki kişi değil, 15'er, 20'şerli yani.
Evet.
Ve 75-80 yaşındaki ihtiyar dedelerimize, beli bükülmüş dedelerimize de aynı vahşeti yapmışlar, aynı tecavüzü etmişler. Bunları söylerler. Doğru mudur bunlar? Der miydi büyüklerimiz?
Doğru doğru. Evet, doğru. Evet.
Hacı çok teşekkür ederiz. Saygılar.